Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bir online yayında daha beraberiz. Ali Cenk Gözen, nasılsın, iyi misin?
Hocam teşekkür ederim, iyiyim. Durmuyorsun yerinde. Sen nasılsın?
İşler güçler maalesef. Ee, yetmiş bin abone olacak mıyız? Önce onunla başlayalım, sonra konularımıza gelelim. Ne diyorsun?
E, artık, artık bekliyoruz. Az kaldı. Bir yüz elli civarı bir aboneye ihtiyacımız var. Az kaldı. İnşallah yeni yıla, e, geçmeden görürüz.
Konularımız aslında hem ülke içinde hem de ülke dışındaki merkez bankalarının aldığı kararlar. Onun dışında Pegasus'ta bir satın alma var. Yine Marmara Medical Park'ta S U T zammının yansımaları. Gündem aslında biraz yoğundu. İstersen Merkez Bankası ile başlayalım.
Faiz var.
Aynen, yurt içiyle başlayalım.
Aynen, faizler var.
E, yurt dışıyla devam edelim. P P K faiz indirimi kararını açıkladı. yüz elli baz puan. Yani iki yüz beklenmiyordu, çok azdı ama beklentiler dahilinde diyebiliriz herhalde yüz elli baz puan için. Ama yüz de olsa yine beklentiler dahilinde diyecektik bence. Kasım enflasyonundan gıda tarafının katkısı ama yine de metne baktığımızda Merkez Bankası geçmişte olduğu gibi şahin tarafa daha yakın duruşunu, e, sergiliyor diyebiliriz.
Evet ama son bir gün önce birazcık beklentiler gerçekten böyle bir kafa karıştırdı. Şimdi Perşembe günü P P K var. Çarşamba günü öğlen saatlerinde bir haber çıktı. Görmüşsündür. Bloomberg haberi.
Gördüm, evet.
Haber yani aslında normal beklentilerle başlıyor fakat sonunda şöyle bir cümle vardı. Ee, Karahan kapalı, e, toplantılarda Merkez Bankası'nın olumlu enflasyon verisinden ziyade daha negatif olan önümüzdeki dönemdeki işte fiyat artışlarını önceleyecek ve bu tarafı gözetecek şeklinde bir haber vardı. Şimdi bu haberin ardından beklentilerde bir miktar değişim oldu. Normalde, e, uzun zaman sonra bu kadar herkesin konsensusta birleştiğini hatırlamıyorum. Yani yüz elli baz puan gerçekten, e, son on gündür herkesin, bütün kurumların neredeyse hemfikir olduğu indirimdi. Fakat biraz yabancı kurumların farklı raporlarını gördük biz. Özellikle Goldman, Morgan ve, e, J P'nin, e, yüz baz puanlık raporları vardı. E, üstüne Bloomberg haberi de çıkınca, yani bu sonuçta yabancıları ilgilendiren bir haber biliyorsun Bloomberg. Direkt yabancı yatırımcıyı sinyal alan, hedef alan bir haber. Acaba dedik yani yüz baz puan mı yapacaklar derken, e, yüz elli baz puanla aslında piyasa konsensusuna paralel bir indirim yaptılar. Metin temkinli, katılıyorum ama benim beklediğimden daha, e, daha iyiydi. Yani daha yumuşaktı diyeyim daha doğrusu. Kasım ayındaki işte bu gıda tarafına dikkat çekmişler. Eylül, yani Ekim toplantısında tabii Eylül enflasyonu etkisinden kaynaklı daha sert ifadeler vardı. Orada biliyorsun yani üç yirmi üç bir enflasyonun sonucundaki bir toplantıydı o. Oradaki ifadenin biraz daha yumuşadığını gördük ama halen dediğin gibi temkinli bir Merkez Bankası var. Ama yüz elli baz puanla otuz sekize geldik.
E, şimdi odaklanacağımız yerler, işte Cuma günü biliyorsun piya-, piyasa katılımcıları anketi geldi. Orada bir, bir miktar yine enflasyon beklentine iyileşme var. Zaten Kasım enflasyonundan sonra aksini beklemek çok mantıklı değildi. Şimdi beklediğimiz tek şey asgari ücret artık. Cuma günü ilk, ilk toplantı yapıldı. E, ama dört toplantılık uzun bir maraton var.
Aynen.
Burada son, artık yılın son dönemecinde asgari ücretin ne olacağını, e, anlayacağız. Ben çok iyi bir haber vardı. Piyasanın çok ilgilendiğini düşünmüyorum ama, e, Sayın Şimşek'in Perşembe günü yaptığı yeniden değerleme oranıyla ilgili yaptığı açıklama, özellikle vatandaşı ilgilendiren taraflarda, kamu tarafını ilgilendiren taraflarda değerleme oranının altında artışlar yapacağız demek ben çok çok iyi bir haberdi. Bu mali, maliye politikalarının da artık katkı yaptığını gösteriyor. Söyle hocam.
Özel okullarla alakalı da bir haber çıktı. Belki gö-, e, denk gelmişsindir. O da aslında iyi. Yani orada da, e, fiyatlamalar kontrol altına alınacak tarz. Normalde biliyorsun sosyal medyada özellikle çok fazla şikayet vardı ki arttırıyordu eğitim tarafını, eğitim kalemini. E, özel okulların fiyatlaması enflasyonun, beklenen enflasyonun, gerçekleşen enflasyonun tüm enflasyonların üstünde diye orayla alakalı da açıklama gelmesi önemli bence.
Kesinlikle bu sene özelinde daha da sıkı bir maliye politikası olacak gibi duruyor ki bizim en çok aslında istediğimiz şey orasıydı. E, beklentiler çok iyi bence. Ben, yani ben piyasa tarafından çok umutluyum, onu, onu söyleyebilirim. Hem maliye politikasında daha sıkı oluc-, olmamız, hem yabancının ilgisinin artması ki bu hafta çıkan raporlar, belki birazdan yine değiniriz. Bu hafta çıkan raporlarda da iyimserlik vardı. Yabancı, yani Türkiye E T F'ine girişler var. Çok az. Hani hala yani böyle yirmi iki milyon dolardık geçen hafta giren para ama hiç girmeyen bir yere paranın girmesi hani bir sıfırdan büyüktür yaratıyor aslında. O yüzden böyle yabancının yerlerinin bir tekrardan bu tarafı iyi gördüğü bir döneme giriyor gibiyiz. Ama tabii ki mevcut koşullar altında onu not düşmek lazım ama ben iki bin yirmi altının iki bin yirmi beşten borsa anlamında çok daha iyi bir sene olabileceğini düşünüyorum.
Hadi bakalım. Başlığımız geldi. <laughs> iki bin yirmi altı ralli yılı.
<laughs>
Ee, yurt dışı tarafa değinelim istersen, sonra yurt dışına geri döneriz. Orada da biliyorsun aslında geçtiğimiz ay sonunda Fed faiz indirecek mi diye anketler yapılıyor zaten. Faiz indirim beklentisiyle, e, Kasım ayına başlanmıştı.
Hı hı.
Daha sonra gelen açıklamalar faiz indirimi olmayacak taraftaki işte yüzde yetmişlere falan çıkmıştı faiz. elli elliye gelmiş, son yetmişlere çıkmıştı. Faiz indirimi olmayacak diye. Ama işte ardından gelen açıklamalar. Fed Başkanı'nın değişecek olması zaten, e, Mayıs ayında önümüzdeki sene. Onun dışında hükümet kapalı olmasından dolayı verilerin çok sağlıklı olmaması ki geçen hafta sen bahsetmiştin yani Eylül-Ekim verisine göre hareket ediliyor diye. E, günün sonunda faiz indirimi yapıldı. Ama aslında burada çok bizim alışık olmadığımız dokuza karşı üç oyla böyle biraz, e, farklı seslerin çıktığı, e, bir şey yaşadık. E, ama önümüzdeki sene sanki faiz indirimleri şu an için Amerika tarafında belirsizliğini koruyor diyebiliriz. Bu seneye başlarken çünkü belliydi. iki ya da üç tane faiz indirimi yapılır. Herkes tarafından söyleniyordu. Bir belirsizlik var. Tabii burada Fed Başkanı'nın değişecek olması o belirsizliği de artırıyor.
iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez E, üç tane karşı oy kullanılmış Fed kurulunda. E, çok rastlanan bir konu değil. Biliyorsun Fed genelde böyle çok net bir şekilde karar verip herkesin hani, e, emin olduğu bir karar veriyor.
Hemfikir.
O yüzden üç tane karşı oy pek alışkın değil. Yani tamam, Miran girdikten sonra zaten hani bir karşı oyun olması normal ama geri kalan kısımda da net bir durum yok. Yani on iki tane oyun, üçlü farklı. E, bu tabii Mayıs'tan sonraki denklemi biraz daha bozuyor bence. Şimdi Mayıs'ta Fed Başkanı değişecek. E, işte Kevin Hassett'ın gelmesini bekliyoruz. O tarafta muhtemelen daha da, e, ayrışmanın derinleştiğini görüyoruz. Çünkü Hassett bu toplantıdan önce yaptığı açıklamalarla bayağı böyle Trump'ın neden onu seçtiğini anlatan, e, açıklamalarda bulundu. İşte belki okumuşsundur. Bir, bir gün önce açıklama yaptı. Salı günüydü galiba. İşte Fed aslında yirmi beş baz puana fazlasını da yapabilir. Çok daha fazla yeri var gibi böyle daha popülist açıklamalarda bulundu. Şimdi Mayıs'ta bu, bu kişinin göreve gelecek olması aslında birazcık beklentileri de zorluyor. Yani nasıl bir beklenti olacağını kestirmekte çok zorlanıyor. Fed bir fa-, bir tane faiz indirimi öngörüyor. Hani bunun çok böyle daha, ben daha negatif bir etki yaratmasını beklerim ama artık bu piyasa muhtemelen şeye kani oldu yani. Tamam, Fed bir tane bekliyor ama zaten orada Trump var. Zaten Mayıs'ta Trump'ın seçtiği, Trump'ın istediği aday orada olacak. E, zaten bir tane de kalmazlar. Çok daha fazla indirim bekleyecek, yapacaklar diye, diye bekliyor. O yüzden bence o tarafa çok odaklanmadılar. Yani iyi bir fiyatlama gördük biz. E, hem S and P tarafında hem tahvillerde bir geri çekilme gördük falan. Hani iyi bir toplantı ertesi fiyatlama oldu. Ama Mayıs'tan sonra ben birazcık hani o şeyin bozulabileceğini, çünkü kurulun o kadar Trump'ın ve Hassett'in beklediği kadar çok onlara uyacağını düşünmüyorum. E, orada daha farklı beklentiler, farklı, e, kararlar alma potansiyeli olan bence kişiler var. O yüzden Mayıs'tan sonra ben biraz o tarafın karışabileceğini düşünüyorum.
Haberlere geçelim. Pegasus tarafından önemli ve beklenmedik bir haber aldık aslında. Ee, Çek Hava Yolları Smartwings'in satın alması. Ee, ya burada kırk yedi uçaklık bir filodan, e, sen zaten detay verirsin ama kırk yedi uçaklık bir filodan bahsediyoruz. Ee, Pegasus tarafında zaten Pegasus biliyorsun low cost tarafında, hani düşük fiyatlı biletlerin rekabetin olduğu bir pazarda büyüyen bir şirketti zaten kendisi. İşte yüksek FAVÖK marjıyla zaten rekor, ya birinci ya ikinci oluyordu rakiplerine göre. E, bu satın alma haberi de bence büyüme için bayağı bir olumlu.
Kesinlikle. E, burada yani Çek, e, olması bir kere zaten Pegasus'un niye bu tercihi yaptığını gösteriyor. Şimdi biliyorsun ki Pegasus bir Türk şirketi ve Türkiye riskine ekspo-, ekspoze bir şirket. Yani ba-, dışarıdan bir analist Pegasus'u değerlerken Türkiye riskini de içine koyarak değerliyor. Ben bu satın almanın arkasında riski dağıtmanın olduğunu düşünüyorum. Yani bu çok küçük bir filo. Yani kırk yedi uçak.
E, eski bir şirket bu arada ama hani çok büyük bir filodan bahsetmiyoruz.
Evet.
Ama büyüme potansiyeli olan bir şirketten bahsediyoruz. E, eski bir filo, filonun yenilenme ihtimali var. Artı Pegasus biliyorsun yani özellikle Airbus kararının ardından ciddi bir filo büyümesine gitti. Şimdi bu en son sipariş hatırlarsın Boeing'dendi. Şimdi elinde ciddi bir uçak e, kapasitesi var. Şimdi bu sene özelinde biz neyi konuşuyoruz? Bu sene özelinde yolcu büyümeleri güzel ama marj yok. Yani e, bilet fiyatları artmıyor. Şimdi bunun farklı avantajları var. Belki bu uçakların o söz konusu şirketin altında konumlandırılması ihtimali doğabilir. Dediğim gibi Avrupalı bir şirket, yani Avrupalı bir şirketin alınması Pegasus'un riskinin dağıtması konusunda daha yüksek çarpanları ona atfedilme imkanı doğurabilir. E, bunun gibi farklı avantajları var. Tabii anlaşmanın detaylarına çok hakim değiliz. Satın alma fiyatı var ama değerleme konusunda bilmiyoruz. Üçte biri cirosu olduğunu anlıyoruz. Yani bir milyar euroydu Smartwings'in.
Evet, yani o orası iyi. Yani Pegasus üç milyar civarında olduğunu düşünürsek bir milyar ciro iyi.
Evet, üçte birin büyüklüğünde bir hava yolu aslında konsolide edecek. Tabii anlaşmanın kapanması uzun sürecek muhtemelen. Çünkü Güliz Hanım da altı sekiz ay gibi böyle bir süreden bahsetti. Yani bu sene finansallarında muhtemelen bu etkiyi görmeyiz. Ama hem beklentilerin bir miktar iyileşmesi hem de ileride bir e, Pegasus'un en iyi yaptığı şey low cost'un ihyası. Yani bir low cost şirketinin sıfırdan ne kadar büyüme, büyüdüğünü biz gördük. Yani Pegasus güzel bir hikaye bence. Ve bu şirketin böyle e, farkındaysan yapısına baktıysan biraz on beş sene önceki Pegasus'a benziyor. Bence o anlamda da bir buradan bir momentum yaratmak açısından da bence iyi bir anlaşma gibi duruyor.
İstersen diğer bir anlaşma haberi, yani henüz anlaşma haberi değil ama Perşembe akşamı, Cuma sabahı, e, çıkan haberlere göre Carrefour'un satın alma hikayesini konuşmuştuk zaten. Sabancı Holding perakende sektöründen çıkmak istiyordu. Hem Carrefour hem Teknosa. Bu zaten yansımıştı haberlere de.
Hı hı.
E, Mergermarket'in haberine göre de Carrefoursa tarafında hiper mağazaları Anpa Gross, küçük süper formattaki mağazaları ise A yüz birin alacağı haberleri çıktı. E, hisse de gün içinde tavan oldu. Sonra bir önceki günde zaten artı kapatmış. Tavanı bozdu ama, e, bu herhalde Sabancı Holding için orta ve uzun vadede iyi bir hamle. Çünkü marjları düşük bir sektörden, e, çıkmak istiyorlardı. Henüz değerlemeye ait bir şeyimiz yok. E, ama buradaki sürecin hızlanacağını gösteriyordu. Çünkü biliyorsun, e, Hepsiburada'nın sahipliği Kaspi'de aslında haberler, e, çıkmıştı Kaspi adına da. E, burada bu haberler, e, herhalde süreçlerin hızlandığını gösteriyor.
Evet, zaten bayağıdır niyet var. Bu, bu arada Cuma günü Sabancı Holding de iyi fiyatlandı. Yani bu haberin birazcık holding hisseleri için de olumlu olduğunu söylemek lazım.
Evet.
Çünkü nasıl ki Sabancı enerji üretiminde büyümeden önce tütün operasyonlarını satmıştı ve işte yeni bir hikayeyi fiyatlamaya başlamıştı piyasa. O gün e, net aktif değer iskontosunun biz çok azaldığını görmüştük. Bugün benzer bir hikaye var. E, tabii buradaki e, satın, yani buradaki satışın ardından yeni bir sektöre mi girecek yoksa olanların mı büyümesine katkıda bulunacak bilmiyoruz ama Tekrardan bir portföy optimizasyonu var. Bunu anlıyoruz. Ve perakende işinden de bir süredir çıkmak istediklerini biliyoruz. O yüzden, e, holding tarafını da bence, e, pozitif, e, etkileyebilecek bir hamle. E, çünkü uzun zamandır hani marjının çok, e, zayıf olduğu ve çıkmak istedikleri bir alandı. Ben holding tarafı için de iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü tekrardan ne yapmak istedikleri konusunda onlara bir alan açacaktır.
Carrefoursa için nasıl olacak acaba? Biliyorsun, e, Sabancı Holding, e, <laughs> elinden çıkarınca şirketleri orada, e, Kordsa dışında galiba ki Kordsa da aslında yani iki sene öncesine kadar iyi fiyatlamıştı. Öyle bir şey de var ya, hmm, alışılagelmiş bir söylenti. Sabancı Holding satışı gerçekleşiyorsa iyidir diye. Orayı da merak ediyorum.
Evet, Sasa ve Sasa ve Yunsa örnekleri var önümüzde. Evet, Bossa da var galiba. Bossa da var, doğru.
Evet, evet.
Üç tane şirket var önümüzde. Evet, e, potansiyeli konusunda, e, ama onlar tabii tekstil operasyonları birazcık. E, tekstil operasyonlarından da çıkmaya karar vermişlerdi ve bu üç şirketin yine satışı olmuştu. Orada tabii çok iyi fiyatlamalar oldu dediğin gibi. Yani Bossa tarafını bilmiyorum.
Hatırlıyorum işte şeyi, çok pardon böldüm ya, Kordsa'yı böyle iki sene önce hani satın da kurtulsun şu şirket çok fazla okuyorduk yani iki üç sene öncesine kadar. O zaman tabii Sasa'nın fiyatlaması da, e, farklıydı. E, şu an hani sorsak o kişilere böyle der misiniz diye farklı olabilir ama, e, Yunsa bence çok iyi bir örnek.
Hem odak işi hem de hani bir holdingin altında olmanın işte belki o yani o şirkete has bir iskonto da barındırabiliyor. Ama daha, daha çok hani o sektörde olmak isteyen oyuncunun o odak işinden kaynaklanıyor. Bir de hani şey, her şirket için böyle olacak diye bir şey yok. Çünkü perakende çok zor bir iş.
Tabii canım.
Hani onu sen daha, daha da iyi biliyorsun benden.
Çok. Buradan da on sekiz ay sonra gelen S U T zammına geçelim istiyorsan. Yani Medical Park yatırımcıları bayağıdır bekliyordu. E, tabii diğer, e, sağlık sektörü yatırımcıları da. Çünkü on sekiz aydır beklenen bir artış vardı ama yapılmıyordu. E, burada S U T zammı işte hem, e, yatarak, yatan hastalarda, hatta direkt söyleyeyim şöyle, muayene ücretlerinde yüzde artış, yatak ve ameliyat ücretlerinde yaklaşık yüzde yirmilik bir artış var. E, biliyorsun bu Medical Park'ı zaten sen yatırımcı toplantılarına katılıyorsun, analiz toplantılarına. Direkt etkileyen bir şey. S G K gelirlerini arttırmak için, maliyetleri kontrol altına alabilmek için önemli bir haber sağlık sektörü için.
Şimdi sağlık aslında S U T kaynaklı geliri çok yüksek değil Medical Park'ın. yüzde on üç, on üç buçuk civarında. Ama tabii S U T'un artışının farklı etkileri var. Yani S U T'un, S U T aslında bir referans baz fiyat ve aslında onun ondan sonra işte, e, her tarafı etkiliyor.
Aynen.
E, cepten ödemeleri de etkiliyor. İşte özel sağlık poliçelerini de etkiliyor. Aslında bu diğer taraflarda yapacağın, e, zamlar için bir alan yaratıyor. O anlamda olumlu zaten bekleniyordu bu arada. Yani, e, toplantılarda yani hem Lokman Hekim'e katılmıştım hem Medical Park'a katılmıştım.
Hı hı.
İki tarafta da beklenti vardı. E, bu tarafta uzun zamandır beklenen bir haberdi zaten. Biraz enflasyon boyutu da var bu işin tabii. Yani tabii sağlık sektörü için olumlu. Yani onlar fiyat artışlarını yapabilirler. Çünkü S U T'un üstüne bir, e, yani S U T'un üstüne koyabileceğin bir, e, bir marjın var senin. O yüzden, e, Bazın yükselmesi aslında senin üstüne koyabileceğin miktarı da yükseltiyor. Her ne kadar S U T oranı düşük olsa da ama, e, işin tabii de enflasyonist boyutu var. Enflasyon konusunda böyle, e, sağlık işte sağlık sep-, biliyorsun sepette üç yetmiş oranı var TÜFE'de. Onun işte yani ortalama bir yüzde otuzluk bir artışın hani, e, Ocak enflasyonunda böyle sanki sıfır elli, sıfır elli beşlik bir katkısı olabileceğinden, e, bahsedebiliriz. E, tabii detaylar var, ilaç tarafı var vesaire, yani başka taraflar var ama Ocak ayında bu etkiyi görebiliriz. Hani çok büyük bir etki değil belki ama bir de işin enflasyonist boyutu var ama sağlık tarafı için zaten beklenen ve o, o tarafı için iyi bir haber olduğunu söylemek lazım.
Sonda Mavi Finansalları, e, biliyorsun Mavi'nin bilanço dönemi farklı olduğu için, e, hafta içinde aldık. Beklentilerin üzerinde operasyonel performans var. Yani geçen yılın tabii, e, ertelenmiş vergi geliri de var. Dolayısıyla bir milyarlık bir net kar var burada. Onun dışında da gelecek beklentilerinde herhangi bir revize yapmadı. Mavi net nakite devam ediyor.
Ben çok beğendim. Ee, onu söyleyeyim. Ee, ben daha Evet, evet.
Senin sevdiğin bir şirket zaten genel yani.
Yani bildiğim, takip ettiğim, bir de yani takip etmesi kolay bir şirket çünkü çok açıklar.
Aynen.
Çok beğeniyorum yani o anlamda Mavi inanılmaz bir, e,
Kurumsal yatırımcı dostu diyebilir miyiz Mavi için?
Kesinlikle. Yani, e, yatırımcı ilişki sayfasına gi-, girerseniz finansal rapor, faaliyet raporu, yatırımcı sunumu, earnings call yani işte şey, e, analiz toplantısı, onun transkripti, beklentiler.
<chuckles>
Yani böyle beş altı kalemde bütün iletişimini yapan, e, aracı kurumlarla çok yani iyi, iyi iletişimi olan bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden, e, ben seviyorum yani o anlamdaki açıklıklarını. Beklentilerde revizyon yok. E, düşük tek haneli gelir daralması bekliyorlardı. Öyle gibi gözüküyor zaten. yüzde on sekizde bir FAVÖK marjı vardı. O tarafa yakın zaten duruyor. Hani son çeyrekte büyük bir e, dramatik bir değişim olmazsa ki beklemiyorlar. Guidance'a yakın gelecek. Şimdi buradaki hikaye birazcık, e, önümüzdeki yılda iki bin yirmi yedi hikayesi. Bir kere bazlar çok düşük Mavi'de. Onu söylemek lazım. Yani bu, e, geçirdiğimiz, içinde bulunduğumuz yılın bazı artık düşük bir baz. Zaten yıldan yıla karşılaştırırlarsa, bakarlarsa böyle yıldan yıla çok ciddi erimeler var.
Aynen.
Bunun da sebebi geçen yılın yüksek bazı, bu senenin düşük bazı. Şimdi önümüzdeki senede bunun tam tersi bir denklem olabilir. E, o anlamda, e, düşük bir CAPEX beklentisiyle giriyorlar. Bu sene biliyorsun bir taşınma yaşadı, e, Mavi. Gene, genel merkezi değiştirdiler ve, e, yük-, biraz e, CAPEX'i yükseltmiş. yüzde altılara, CAPEX bölü satışlar oranı yüzde altılara getirmişti. Bunun bir miktar normalleşmesini bekliyoruz. Mağaza tarafına bunu konsolide etmeyi düşünüyorlar. Mağaza tarafında büyümek istiyorlar iki bin yirmi altıda ve iki bin yirmi yedide aslında bir büyüme bekleniyor. Bu tabii Türkiye'nin sıkılaşma döngüsünden çıkmasıyla da biraz ilintili. Türkiye operasyonlarında satış hacminin böyle yedi yıllık bir projeksiyonda double etmesini, ikiye katlamasını bekliyorlar. Bunlar güzel beklentiler. Türkiye'de hala büyüme alanı olduğundan bahsediyor Mavi. Bu arada yurt dışı tarafı da var. Amerika daha düşük. Konsolidenin yüzde doksan biri Türkiye'den geliyor satışın ama yurt dışı tarafta da Amerika tarafında yine büyümeyi önemsedikleri bir alan. Ben beğeniyorum. E, esnekliği düşük olduğunu düşünüyorum. Kurumsal yönetimin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, yani uzun zamandır daha önce hafta sohbetlere bahsetmiştim. Hani beğendiğim bir şirket. Bence finansalları da en iyi beklentinin de üstünde gelmesi. Biliyorsun aracı kurum beklentisi en iyi beklentinin de üstünde geldi sonuçlar.
E, zaten piyasada sevdi sonuçları. E, mavi tarafında bence beklentiler gayet olumlu.
Ağzına sağlık. iki bin yirmi altı çalışmaları, iki bin yirmi altıya bugün çok atıf yaptın. iki üç yerde çalışmalar başladı. Geçen hafta da yorumları istemiştik. Biraz yorumlar da gelmiş sağ olsun izleyicilerimizden. Ee, bu hafta da isteyelim. iki bin yirmi altıda öne çıkmasını beklediğiniz şirket ve sektör, yani şirket de olabilir, sektör de olabilir. Bize böyle bir cümleyle yazarsanız büyük ihtimalle önümüzdeki hafta veya bir sonraki hafta Yunus Şahin'le geleneksel yılbaşı programımızı yapacağız. Artık üçüncü olduğu için geleneksel diyebiliriz. Üçüncü olacak çünkü. Orada hem sektörleri konuşacağız hem böyle biraz iki bin yirmi beşin, e, karnesini çıkarırız. Neleri iyi yaptık, neleri beklemiyorduk, beklentilerimiz dahilinde gelişti, gelişmedi. Hatalar, e, iyi işler ve en önemlisi tabii ki iki bin yirmi altı ne olacak? Çünkü sen hani atıfta bulundun. E, detaylara da haftaya gireriz ama, e, hem işte enflasyon bir yere geldi artık ki beklentiler yüzde yirmi, yirmi iki, yirmi üç olacak gibi gözüküyor. Çok bir aksilik olmazsa. Hem de faiz indirimleri artım, yani indirim hızı yavaşlasa da faiz indirimleri devam edecek. Orada henüz beklentiler almaya, e, devam ediyoruz. Global tarafta da yabancının ilgisi sanki tahvillerde gördüğümüz, e, tekrar bir olmaya başladı. Endeks tarafına bakınca on bir bin üç yüzler, iki yüzler, on bir binler, e, orada değişen şey yok ama, e, sanki böyle hani iki bin yirmi altı dediğin gibi iki bin yirmi beşten daha iyi olacak. Ama bu tabii ki şerhimize hep düşüyoruz, yine düşelim. Siyasi tarafta haber akışının durması koşuluyla, yoksa beklentilerin hepsi, e, maalesef çöp oluyor. O yüzden sektör ve şirketleri de bekliyoruz. E, yayının başında söyledim, abone olmanızı da istiyoruz. yetmiş bin aboneyi de artık görmek istiyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.